Gençler o zaman ben ilk olarak ne diyeceğim? Çiçeksiz, tohumsuz bitkiler. Sonra da e, çiçeksiz, tohumsuz bitkileri ikiye ayıracağım. Damarsız, çiçeksiz, damarlı, çiçeksiz. O zaman ilk olarak çiçeksiz, tohumsuz bitkiler diyoruz. Tabloya göre de öyle dedik. Damarsız, çiçeksiz bitkiler nedir? Yani bunların iletim demetleri yoktur ve örneği bilmek zorundasınız. Karayosunu ve ciğer otu, bu iki bitki iletim demeti yoktur. Nemli yerlerde, kayalarda, ağaç gövdelerinde yaşarlar. Şimdi damarlı çiçeksiz bitki deyince de aklınıza ilk olarak eğrelti otu gelecek. İletim demeti bulunuyor. Kök, gövde, yaprak farklılaşması vardır. Tamam mı? Dikkat edin. İletim demeti evrimleşti. Damarsız ve damarlı çiçeklerin ortak özelliklerine baktığımızda ikisi de sporla çoğalırlar. İkisi de metagenez görülür. Yani e, çok hücreli bir eşeyli evreden sonra eşeysiz evrenin takip etmesi. Üçü de yani ikisi de otsu bir formdadır. Yani enine kalınlaşma göstermez. Şimdi çiçekli bitkilere geldiğimizde artık çiçekli bitkilerde ne evrimleşti? Çiçeğin beraberinde gelen tohum evrimleşti. Yani tohum ya açıkta olabilir. Buna biz açık tohumlu diyoruz. Kozalaklı bitkiler. Çam, köknar, nadir, ladin kozalaklı bitkilerimizdir. Otsu formları yoktur. Odunsudur. Çok çenekli, çok yıllık, genellikle iğne yapraklıdır. Tek döllenme görülür. Her zaman yeşildir. Gerçek çiçekleri yoktur. Ee, aslında bunlar da yapraklarını döküyor ama tam yapraklarını dökmediği için her dem yeşil diyoruz bunlara. Ama aslında yaprak döküyor arkadaşlar. Meyve oluşturmazlar. Kazık köklüdürler. Tohumları kozalak pullarının altındadır. Yani şurada görmüş olduğunuz kozalak pullarının altında bunların tohumları vardır. Ve bu kozalaklar açılır açılır açılır. Onlar toprağa düşer ve böylelikle de e, üreme gerçekleşir. Şimdi en gelişmiş bitkimiz kapalı tohumlu bitkidir. Yani tohum bir meyveyle kuşatılmıştır. Mesela şöyle düşünün, bir şeftali yediniz. Şeftali yediğinizde içindeki tohum bir meyveyle, yani şeftalinin o yediğimiz kısmıyla kuşatılmış. Gerçek çiçek tohum ve meyve oluşumu görülür. Dikkat! Tohumda çenek sayısına göre tek ya da çift çenekli olarak gruplandırılıyor. Şimdi çenek sayısı nedir? Şudur arkadaşlar. Hiç fasulye çimlendirdiniz mi bilmiyorum. Bizim zamanımızda biz ilkokulda böyle etkinlikler yapıyorduk. Şimdi fasulyeyi çimlendirdin. Fasulyeyi çimlendirdiğinde iki tane ilk çiçek çıkıyor, yaprak. Buna biz çenek diyoruz. Ama bir hurma çimlendirseydiniz bir tane çıkardı. Bir buğday çimlendirseydiniz bir tane çıkardı. Bunlar bu yüzden tek çenekli bitkilerdir.
Şimdi kapalı tohumluları biz tek çenek ve çift çenek olarak ayırdık. Dediğimiz gibi şu görmüş olduğunuz yapıya biz çenek diyoruz. Burada bir tane. Bu görmüş olduğumuz yapıya da çift çenek diyoruz. Dikkat edelim. Buğday, arpa, mısır, çavdar, soğan bunlar tek çenekli bitkilerdir. Genellikle tek yıllıktır ve otsudur. Yaprak sapı yoktur arkadaşlar. Yaprak damarları paraleldir. Zaten mısırı hayal etmenizi istiyorum. Paralel damarlanma. Enine büyüme görülmez. Çünkü otsu bir formda aslında enine büyümeden bahsedemem. Bunlar tek yıllık bitki olduğu için enine büyüyemeden zaten hasat ediliyor. Saçak köklüdürler. Gene lütfen şöyle düşünün. Şimdi siz bir yıl yaşıyorsunuz, tamam mı? Şu da toprağınız. O yüzden kökleriniz saçak olursa bu yüzeydeki su yeter. Ama siz çok yıllık bir bitkiyseniz kökleriniz en derine gitmeli ki oradaki suyu alabilin. Tamam mı? Önemli. İletim demetleri gövdede düzensiz dizilmiştir. Birazdan göstereceğim onu. Elma, armut, fasulye. Şimdi bunlar da tek yıllık olabilirsiniz, çok yıllık olabilirsiniz. Odunsu formları var. Yaprak sapı var. Şurada görmüş olduğunuz yaprak sapı. Yaprak damarları ağasıdır. Görüyorsunuz resimde ağası. Enine büyümeyi sağlayan kambiyum var. Kambiyum önemli. Kazık köklüdür daha derine gitmek için. İletim demetini de birazdan göstereceğim. Şimdi iletim demeti işine gelince de aklınızda hep şunu tutmanızı istiyorum. En zorlandığınız yerlerden biri. Çok basit anlatacağım. Lütfen ön yargılarınızı kırın. Şimdi iletim demetini şöyle tutun. Düzeni sağlayan yapı kambiyumdur. Bakın şurada eğer sizin kambiyumunuz varsa odun boruları içeriye, bütün odun boruları, soymuk boruları dışarıya gelir. Yani bir düzen var. E odanız düzenliyse kapınız açık olur. O yüzden biz buna açık, demetli bitki diyoruz. Kambiyum varsa enine kalınlaşma var. O zaman bu bitki kapalı tohumlunun çift çeneklisi. Şimdi kambiyum yoksa düzen yok. Düzen yoksa herkes her yerde. Oraya buraya her yere gitmişler. Bakın bazı maviler içeride, bazı maviler dışarıda. Bir düzensizlik var. Yani kambiyum yok çünkü. O yüzden burada düzen yoksa odamın kapısını kapatırım. Kapalı, demetli bitki diyoruz. E kambiyum yoksa enine kalınlaşma yok. O zaman bu tek çeneklidir. Buğday gibi. Tamam mı? Lütfen dikkat edin. Bu anlatımımız çok önemli.
Evet, buraya kadar bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Bitki sınıflandırmasını şu tablo üzerinden çalışacaksınız arkadaşlar. Anlatmış olduğum tablo bu yazılan bilgilerin tabloya dönüştürülmüş halidir. Tabloda tek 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 anlatarak gittik. Çoğu, hatta e, hani üst bir biyoloji bilgisine sahip olduğunuz için bitki konusunda da detaylı bir bilgi vermiş olduk ki A Y T'ye hazırlanan arkadaşlar bitki biyolojisinde zorlanmasın. Zor kitap T Y T çözen arkadaşlar bitki biyolojisinde zorlanmasın diye. Şimdi meraklısına kısmına geldik. Fitoremediasyon nedir? Şimdi şudur. Doğada kirlenmiş alanların bitkiler tarafından temizlenmesine diyoruz. Ağır metallerin uzaklaştırılmasında kullanılan bu yöntem etkin, çevre dostu ve ucuz bir yöntemdir. Ayçiçeği, su mercimeği, çeltik gibi bitkiler bu yöntemde kullanılabilirler. Yani fito, fito zaten bitki demek. Remediasyon da demek e, orayı terapi etmek, yani düzenlemek, eski haline getirmek. Eğer bir ortam ağır metallerle e, ağırlaştırılmış ve kötü koşullara sahipse onu bitkilerle düzeltebiliyorum. Çeltik bitkisini çok fazla bu anlamda kullanıyoruz. Bitkilerin biyolojik önemi. Bitkiler ilaç, kozmetik, boya, kağıt endüstri ve biyoyakıt üretiminde kullanılırlar. Bitkiler otobur hayvanlar için e, besin kaynağıdır. Otoburlar ot yiyordu hatırlıyorsanız, diğer adıyla ne demiştik? Herbivorlar demiştik. Fotosentez yaparak oksijen gazı verirler. Oksijen ve karbondioksit dengesini sağlarlar. Erozyonu önlerler, çok önemli ülkemiz için. Çevre kirliliğini önlerler, toprağı zenginleştirirler. Azot tabakasının oluşumuna yardımcı olurlar ve küresel ısınmayı önlerler diyoruz.